İznik'te yapılacak o konsil, buradaki ritüel aynı zamanda bu e, Fener Rum Patriği'nin evrensel ekümenik sıfatını alması için ve yeni Roma ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üzerinde bulunduğu bu toprakların efendim bir Hristiyan devletine, Roma'ya ait olduğunu tekrar hatırlatmak için yapılan bir toplantıdır. Bu bir psikolojik harekat toplantısıdır. Hristiyanların daha sonra bu bölgeyi adeta hac e, olarak ziyaret edecekleri bir geleneğe dönüşebileceğinden bahseden uzmanlar var. Ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toprakları bir Roma toprağı olduğu defalarca hatırlatılarak bir gün buranın fethedilmesinin elzem olduğu düşüncesi ortaya çıkar, hasıl olur. İşte daha sonra papalar üzerinden yeni Haçlı seferleri çağrısında bulunabilir. Şimdi hatırlayın, İslam dünyasına bin doksan beşli yıllardan sonra başlayan Haçlı seferleri kimin çağrısıyla başlatıldı? Papaların çağrısıyla başlatıldı. Yine aynı döneme bir dönüş var, bir özlem var.